Sincan-Ankara-Kayaş arasında çalışacak elektrikli banliyö trenleri Ankara Garı'nda düzenlenen bir törenle hizmete girdi. Elektrikli tren ilk seferini Ankara Garı'ndan Atatürk Orman Çiftliği'ne kadar yaptı. Devlet Demiryolları ilgililerinin verdikleri bilgiye göre elektrikli tren tesisleri yetmiş yedi milyon liraya mal oldu. Tesislerin yapımında yüzde seksen iki oranında yerli malzeme kullanıldı. otuz dokuz kilometre uzunluğunda çift hat olarak çalışacak banliyö trenleri Sincan, Ankara, Kayaş arasında günde karşılıklı kırk iki sefer yapacak. Yapılacak seferlerde yirmi beş istasyon ve durak bulunuyor. Elektrikli tren Sincan'dan Ankara'ya kırk bir, Ankara'dan Kayaş'a da yirmi dokuz dakikada gidecek. Böylece Sincan-Kayaş arasındaki yolculuk süresi doksan üç dakikadan yetmiş dakikaya iniyor. Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü'nden verilen bilgiye göre yolcular Sincan-Ankara, Ankara-Kayaş arasında elektrikli banliyö trenleriyle de eskiden olduğu gibi birinci mevkide yetmiş beş, ikinci mevkide ise elli kuruşa seyahat edecekler. Devlet Demiryolları yeni elektrifikasyon tesisleri sayesinde her yıl yaklaşık olarak bir milyon iki yüz bin lira tasarruf sağlayacak. Elektrikli tren vatandaşların zaman kaybını da geniş ölçüde önlemiş olacak.